Efendim, Amerika yeni yıla kanlı saldırının şokuyla girdi. New Orleans kentinde bir sürücü yılbaşı kutlaması yapan kalabalığın arasına daldı. Ardından da polisle çatışmaya girdi. Olayda 10 kişi hayatını kaybetti, ikisi polis, 30 kişi yaralandı. Saldırgan da ölü ele geçirildi. Soruşturmayı yürüten FBI olayın terör saldırısı olarak değerlendirildiğini bildirdi.
Hızla geldi, kalabalığın arasına daldı. İnsanlara çarptıktan sonra aracından inip silahla ateş açtı. Yılbaşı kutlamasını kana buladı. 10 kişi hayatını kaybetti. Korkunç olay Amerika Birleşik Devletleri'nin New Orleans eyaletinde yaşandı. Kalabalık bir grup yeni yıl kutlamaları için caddedeydi. Bir pick-up hızla kaldırımda toplanan kalabalığın arasına daldı. Polis şoföre ateşle karşılık verdi, o da silahını polise doğrulttu. Çıkan çatışmada saldırgan sürücü öldürüldü. Olayda 10 kişi hayatını kaybetti, polis memuru ve 35 kişi yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Çevrede patlayıcı bulunması nedeniyle yerel halka bölgeden uzaklaşmaları çağrısı yapıldı. Saldırıyla ilgili farklı görüşler var. Soruşturmayı üstlenen FBI terör olayı değil ama el yapımı patlayıcılar bulundu açıklaması yaparken New Orleans Belediye Başkanı da saldırıyı terörist saldırı olarak nitelendirdi. Olayın ardından kana bulanan cadde giriş çıkışa kapatıldı.